Evet. Şuna,
Demir oluyor.
Şuna binebiliriz. Koş, şuna binebiliriz. Simay, şuraya binebilirsin kızım. Bak, fincanlara binebiliriz. Aferin, bir daha yapabilirsin onu. <laughs> Çok yüksek, çok yüksek atladın. Bir daha çıkar, bir daha. Bir daha çıkar, bir daha çıkar. Gel beraber çıkarıp oynayalım. Sen Simay'ı dönder bakalım, dönüyor mu? Bin kızım, bin, döndüreyim kızımı. Bin döndüreyim anneciğim, bin. Dur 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 dur, binsinler.
Dönmüyor.
Aa, böyle dönüyor bu. <laughs> Koydum.